Merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyun Kardeşliği. Niye benim bölümüme hoş geldiniz? Bugün Don't Starve serimize devam ediyoruz. 6. gecedeyiz. 3. bölümdeyiz. Evet. Şunu yiyebiliriz. Akıl sağlığımız 185, açlığımız 119, sağlığımız benim yaptığım bir acemilik yüzünden 80. <laughs> Evet, crockpot yapımına sadece bir şey kaldı. O da yanlışına baktım. O da cutstone. Evet, yarın taş toplamam lazım. Acaba taşlar nerede? Hiç taş yok hani. Şöyle giderim. Yarın taş toplayıp cutstone yapmam lazım. Gidin pis kuşlar. Cutstone toplayıp, pardon, stone toplayıp onları cutstone'a çevireceğim ve ne denir? Kazan yapacağım. Evet, kazan yapacağım. Doğru. Buradan 3 tane cutstone istiyor. Bir cutstone 3 tane istiyor. Ha, 9 taş yeter. Çok da fazla değilmiş. Ateşimizi şimdi yakmayalım. Şu önemli olmayan eşyaları koyalım. Seedler buraya. Havuç buraya. Berry. Benim bir tane daha chest yapmam lazım. Aa, yanlış şey yaptım. Abi yetmiyor board. P <laughs> tahtam yetmiyor. Çok fakirim. Neyse. Hadi gece oluyor. Şu alayım bunları. Abi hiçbir şey göremiyorum. Evet. Yaptık. Ateşimizi de yaktık. Böyle gayet güzel yanıyor. Bu taş şuradaki şeyleri bile görebiliyoruz. Ki gece şu an. Buraları bile görüyoruz. Normalde akşam şuraları falan görüyoruz. Bu grass tuft, yani bunları köküyle gece şuralara kadar görebiliyoruz. Çok güzel yanıyor. Bundan daha çok yanan varsa siz biliyorsanız yorumlarda bunu söylerseniz sevinirim. Evet, ilk videoda da söylediğim gibi benim bilmediğim şeyleri falan, işte şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır falan, onları yorumlarda söylerseniz sevinirim. Çünkü ben de bu oyunun çok iyi oynayamıyorum. Yani çok iyi oynayamıyorum değil de umarım siz benden daha çok şey biliyorsunuz. Yani çok da şey bilmiyorum. Yapım falan filan. Evet, bugün ilk odun toplayacağım. Odunlarla chest yapalım yeni bir.
Direkt şuraya gitmek istiyorum. Burası benim odun kaynağım, ormanım. Çok güzel. Buralar. Mesela şu ağaç. Şu ağaç, şu ağaç falan. Yanında iki tane çok güzel ağaç var. Orada açlığım kaçtı? 80. Olsun. Yine de fena değil. Abi 7. gecede falan kurtlar gelecek. Benim kurtlara hazırlıklı olmam lazım. Aslında vurkaç taktiğiyle çok da zor değil de işte yine de tehlikeli kurtlar. Yani eğer 9 mu 10. gecede mi ne saldırmışlardı bana geçen oyunumda. İlk kurtlar kolay da işte sonra çok zorlaşıyor. Panik koridoru diye bir şey öğrendim. Yabancı bir adamın videosunda. Bir de şey sitesinde bunun böyle duvarlar çekiyorsun, yanına tuzaklar kuruyorsun. O tuzaklara çarpıyor kurtlar. Aslında köpekler mi canavar? Oyunda canavar diye geçiyor da çok saçma. Ben ona kurt diyorum. Kurtlar. Yani tam kurt geliyorken siz geriye çekiliyorsunuz, söyleyemedim ve kurt tuzaklara takılıp ölüyor. Çok da güzel bir taktik. Hani savunma mı denir, taktik mi denir? Neyse. Şuraya bu hiçbir işime yaramaz. Bu da hiçbir işime yaramaz. Bu önemli. Burada beri var mı? Abi bunları yemem lazım. Çürüyorlar. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Ha, şurada işime yaramaz. Zaten bayağı alan açıldı. Gerek yok. Taş toplayacağım dedim. Akşam olmasına az kaldı. Toplayamadım taş. Ben şu tarafa gidecektim. Gideyim şimdi. Ama orası tam ormanlık, ağaçlık yerler falan. Şurada canavar var ama açlığım bu kadarken şu tarafa gitmiş. Açlığım bu kadar, pardon açlık demişim. Canım bu kadarken saldırmak istemiyorum. Şuralara gideceğim. Abi bu ne? Hii, bu ne? Maxwell'in kapısı. Abi korkuyorum. O kapı adventure'ı o. Buna gelişince giderim. Abi bu ne? Çok korkunç. Bu haritada belli mi? Evet belli. Taş bulma umuduyla geziyoruz buraları.
Aa, iskelet kardeş %52 fena değil. Abi baltamın %1'i kalmış ya. Şuna da bir kere vurayım da yerde kalmasın, yazık. Şunları da alalım. Neyse taşları yine de elde ettik sayılır. Ama taş bulmam lazım abi ya. Bu dünyada hiç taş yok. Zaten Science Machine'i zor zor yaptım. Taş istiyordu diyecektim. Bulduk ama bir tane. Abi böyle dörtlü beşli olması lazım. Hep öyle çıkıyordu. Acaba taşlar azaltılmış da ben mi görmedim? O şeyde, dünya kurma alanında. Burada taş var. Başka etrafında falan hiç yok. Çok garip bir dünya. Artık nasıl bir dünyaysa. Neyse biraz daha dolaşalım. Umudumuzu yitirmeyelim. Abi. Buralara trap koyalım. Çok güzel. Tavşancıklar yakalansın. Çünkü kışın... Tamam. Çünkü kışın et yemem gerekiyor. Çünkü sebzeler falan olmuyor çiftlikte. <laughs> Hemen yakalandı Zeki. Oley, bir tane tavşancığımız var. Şu an işe yaramaz. Çantamıza koyalım. Hop, şunu alalım. Geç oluyor. Ateş yakmalıyım diyor. O evimizde uzakta kalmış. Şimdi evimize gidelim. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum. Abi yakalanmış zannettim. Neyse ya, şu an iyi gibi. Şu elimde dursun. Ve ilk şunu kullanayım. Fight'tan Grass Suit. Grass Suit yapmayacağım. Odun Log Suit yapacağım. O odundan daha iyi. Çimenden daha iyidir. Abi şurada odun kalmış. Evet, aldık onu da. Kampımıza gidelim. Gece olmak üzere. Zaten gece olmaya yakın şunu açarız da. Gerek kalmadı zaten. Kampımıza geldik bile. Ateşimi daha yakmayayım. Ama ateşimi alayım. Şuradan hemen.
Evet, hayvan. Cutstone yapalım. Yine yetmedi. 2 tane taşımız kaldı ya. Çünkü Cutstone'a evet 3 tane lazım. Buradan food'dan diye bir tane 2 tane taşımız kalmış. 2 taşı nereden bulacağım? Zaten bir kayadan 4-5 tane taş çıktığı için çok da zor bir şey değil zaten. Ateşimizi yakalım. Evet, gayet güzel yandı. Yemeğimizi yiyelim. Çok azaldı. Hem açlığımız da dolar. Bu canavar etleri. Ya canavar etlerini yalın. Şu kirazlarla şey yapmak istiyorum. Ne denir ona? Şimdi aklıma gelmedi. Canavar etleri ve kirazlarla köfte yapmak istiyorum. Meatball yani. O da bayağı açlığımızı doyuruyor. Canavar etlerinin normal deyince açlığımız çoğalıyor ama canımız azalıyor. Canımız azaldığı için de yemek istemiyorum. Canavar etlerini böyle kirazlarla kullanabilmek çok güzel olmuş aslında. Evet, şu boş nitre. Bunda yok mu? Neyse. Buna koyalım. Bu ne? Seed. Buraya koyalım. Taşlar var. Bu taşlar dursun. Evet, bayağı bir alanımız var. Şeyleri falan koymaya gerek yok. Evet. 8. güne gelmek üzereyiz Don't Starve oyununda. Seri de gayet güzel gidiyor. Abi şu hırsız kuş dediğim şeyin sesi geldi. Evet, 8. güne geldik. Gayet güzel. Şeyimiz bayağı çoğalmış, canımız 99'da. Şu taraflara gitmek yok ya, bu taraf. Neyse, o taraflara gideyim. Bu taraflara gitmek istiyorum. Oralarda taş bulurum ümidiyle. Zaten 2 taş kaldı. Bir kayadan 4-5 tane 5-6 tane çıktığı için zaten bulmak zor değil de işte kayayı bir türlü bulamıyorum artık. Nasıl bir dünyaysa burası. Şuralarda vardır umarım. Olay, aldık. Çiçek falan bulayım da akıl sağlığımı arttırayım diyecektim. O kadar da düşmemiş. Yani 120'lerde <laughs> falan gibi geldi de. Şuraya saldırmak istemiyorum. Evet, buraları gezmemişim. Gezeyim. Ki bu taktıklarda taşlar yetişmiyor diye yetişmiyordu galiba ama belki yanlış biliyor olabilirim.
Aa, buralarda bufalo <gasps> sesi geliyor. Aa! Abi oralarda bufalo olabilir abi. Çok güzel. Bufalo sesleri duydum. <gasps> Daha doğrusu benim yaptığım eşek sesi oldu da. Bufalo sesi duydum abi, hemen oraya gideyim. İnşallah oradan farklı bir yer değildir. Da bufalo sesinden başka bir ses duymuyorum. Dur, canavar sesi falan. Şurada bir canavar. Şöyle ayrı ayrı yürüyeyim de her an ahtapot canavarı gibi canavardan çıkabilir. Neyse, atlattık zaten, batakta geçtik. Abi hemen oraya gitmek istiyorum. Bufalo sesi geldi. Bufaloların gübrelerini alıp tarla yapmak istiyorum. Tarlada işte sebze falan, meyve falan üretebiliyoruz. Şunu da alalım. Oley, taş çok güzel. Bir de altın. Aa, altın madeni taşı. Ben bunu almayı... Heh. Abi çok güzel, yukarıda da var. Oo, çok güzel. 2 tane altın bulduk. Umarım orada bufalolar vardır. Daha akşam olmasına bayağı varmış. Evet, kırdık bunu da. Zaten taşlarımız bitti. Yapalım şundan. Taşlarımız bitti. Yine de toplayayım bulduklarımı. Çünkü taş bulmam zor oluyor. Şuraya şey kurayım. Yazık tavşan. Kurduğumu gördüğü halde gitti. Az önce bir tanesi abi bufalo... Aa! Abi yok, gitmemiş. Yandan dolaşmış galiba. <laughs> Abi burada bufalolar yok muydu? He, alt taraflardan oldu. Ama ben buradan bufalo sesi duydum ya. Şu eşek sesi gibi <laughs> sesli. Aa, çok güzel taş. Abi bufalo derken abi bufalolar şu yan tarafta sarılı yerde olabilir. Çünkü oranın altından geçerken bufalo sesleri duydum. Şu taşları alalım, sonra bakarız bufalo falan var mı diye. Bu taşlar da gayet iyi oldu. 8. günde. 8. günden şey yapacağım. Ocak. Gayet güzel. Çünkü inşallah canavar etleri bayatlamamıştır da. Çünkü köfte yapacağım.
Aa, şu an gelmiyor sesleri. Buffalo sesi. Aa, bu ne? Şuraya da kurayım. Aa, buffalo sesi gelmiyor. Büyük ihtimal yanlış duydum ya. İnşallah yanlış duymamışımdır. Buralarda da yollar var. Abi ya. Buffalo sesi duysam buralarda gözükür, evet. Abi yok, bufalolar falan yok. Yok bufalolar.